Merhabalar Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, ay burcu yengeç olan sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Sevgili yengeçler, bazen bir bakış, bir sözlük, e, sözcükten daha fazlasını anlatır. Peki aklınızdaki kişi senin hakkında ne düşünüyor? Kalbinde sakladığı duygular, zihinde dolaşan düşünceler. Bugün tarot kartlarımızla görünmeyeni ortaya çıkaracağız. Bakalım neler söyleyecekler bize. Efendim, sizler de hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın sevgili yengeçler. Hep beraber açılımımıza başlayalım. Aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başlayacağız. Bakalım neler yapıyor, nelerle uğraşıyor sevgili yengeçler. Ondan sonra da sorumuzu soracağız efendim. Abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan dostlara niyetle zamansız zamana diyorum efendim. Tam da şu anda an itibariyle bakalım nelerle uğraşıyor bu aklınızdaki kişi sevgili yengeçler. Hadi bakalım. Bismillah diyelim ve ilk kartımız gelsin efendim. O bakar mısınız? Kalple geldi. Bu kart ilk size geldi sevgili yengeçler. Hadi bakalım. Ben de heyecanlanıyorum. Bakar mısınız sizler için? Evet, detaylandıracağım sevgili dostlar. Güzel geldi. O telefon, iletişim. Ay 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 ay. Hadi bakalım. Kapı var efendim. Güzel. Hadi bakalım devam ediyoruz. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz doğum haritası olur, ilişki analiz haritası, bir yıllık öngörü, yükselen burcunuzu öğrenmek ya da tarot açılımı isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz değerli yengeçler. Aklınızdaki kişi açılımıyla devam ediyoruz efendim. Tam da şu anda an itibariyle neler yapıyor dedik bu aklınızdaki kişi. Etkileşim dedi. Allah'ım. Şu üstündeki kart gelmek istiyor. Beni çekiyor. Bunu aldım arkadaşlar. Uçak. Bakar mısınız? Evet, hadi bakalım.
Şimdi ya sevgili ikiz, pardon yengeçler, şimdi kalple geldi ve e, burada iletişim kartımız var. Ay, elime almak istedim. Şimdi kişinin mevcut enerjilerini sorduk ama kişi diyor ki şu andaki e, en büyük mevcut enerjisi kişi duygusal efendim bir kere. Aklında bir kişi olduğunu, aşık olduğu bir kişi olduğunu, gerçek aşkım dediği bir kişinin olduğundan bahsediyor bize. Buna yoğun kişi. Şu anda sadece buna odaklı. Bundan bahsediyor sevgili dostlar. Çok istiyor. Yani bu kişiyle küs ayrı dargınsa, bu kişi yanında yoksa, yani bu kişiyi çok özlemiş. Bu kişiyi çok fazla arzu ediyor. Yanında olmak istiyor. Kişiyle iletişimi yok. Kişiyle iletişime geçmek istiyor gördüğünüz gibi sevgili dostlar burada. Haberleşmek istiyor kişiyle. Evet, konuşma ihtiyacı var. Belki de bu kişiye bugüne kadar anlatamadıkları vardı. Yarım kalmışlığı vardı. Bundan bahsetmek istiyor, anlatmak istiyor artık. Konuşmak istiyor. Evet, kişinin odağı e, bu şekilde geldi sevgili dostlar. Yine burada kapı kartıyla kişi seçim yapacak. Yani kapı kartı şundan bahseder. Kişi öyle bir dönüm noktasında ki hayatında öyle bir eşikten geçiyor ki şu anda e, hayat ona seçim yaptıracak. Ve bu yaptığı seçimle de hayatı değişecek. Kapı kartı bundan bahseder. Seçim yapmak zorunda bırakacak bu aklınızdaki kişiyi. Öte yandan Yin Yang kartı da şunu söyler bize. Aslında bu kişinin hiç olmadığı kadar istikrarlı ve uyumlu, dengeli olduğundan bahsediyor. Kişi meditasyon, e, meditasyon kartıyla iç sesine kulak vermiş. Artık iç sesini daha çok dinliyor. Sevgili dostlar, zaten kalp kartıyla da aslında özdeşiyor bu iki kart. Burada daha sakin, böyle değildiyse şu andaki enerji bu şekilde geldi. Daha sakin, sakinliğini korumak adına hem ya dua ediyor hem ya da meditasyon yapıyor sevgili dostlar. Yani bu bir e, afirmasyon da olabilir. Yani olumlama yapıyordur, meditasyon yapıyordur. Dediğim gibi bol bol dua da ediyor olabilir. Bundan bahsediyor ama amacı sakin ol diyor kendine. E, sabır çalıştırıyor. Öfkeyle hareket etmek, aceleyle hareket etmek istemediğini gösterir bize bu kart. Yine burada e, düğüm kartıyla hayatında bazı konuların düğüm düğüm olduğunu, e, çözülemeyen problemler olduğunu, zorlayıcı sorunlarla da karşı karşıya iç içe olduğundan bahsediyor sevgili yengeçler. Yine burada efendim Etkileşim var. Yılan kartı ve en son gelmek isteyen kart uçak kartı. Şimdi etkileşim kartı kendisi de şu anda böyle kendini böyle çekici e, hissediyor olabilir. Ya da arzu ettiği, tutku çalıştırdığı birisinin olduğundan bahseder bize. Şimdi sembolde de gördüğünüz gibi bu kişiyle romantik dakikalar yaşamak istiyor. Zaten kalp kartıyla da bunu söyledi bize. Bir araya gelmek istiyor ve romantik zamanlar yaşamak istiyor. Şu kalple, e, kalbine ay, <laughs> aşık olduğu kişiyle sevgili yengeçler. Yine burada yılan kartıyla der ki efendim, aşık olduğu kişiyle arasına üçüncü kişiler girmiş. Kimileriniz için. Kolektifte bu enerji daha yoğun sevgili dostlar. Bu üçüncü kişiler bazen kişiler evli olabiliyor. Ee, anne, ebeveynler oluyor. Varsa evlat, dost gibi görünenler, herkes olabilir. Herkes durumuna göre alsın, kolektif bir açılım ama üçüncü kişiler kesin var diyor. Öte yandan ki nefret dolu insanlar var hayatımda. Ben bunları anladım da diyor kişi. Ve uçak kartıyla da şunu söylüyor. Kişi seyahate çıkmak, uzak mesafeler, yer değişikliği, uzaklara gitme isteği var. Yani kişi şu anda neredeyse siz biliyorsunuz. Orayı terk etmek istiyor artık. Gitmek istiyor oradan. Feraha kavuşmak istiyor sevgili dostlar. Yer değişikliği çok önemli bu kişiyle alakalı. Bırakıp gitmek istiyor orayı. Bakın uçmak istiyor adeta, bir uçağa binip gitmek istiyor. Yurt dışı olabilir, şehir mesafesi olabilir ya da mahalle değişikliği de olabilir sevgili dostlar, hiç fark etmez. Ama bulunduğu yer e, bu kişi için zorlayıcı, sıkıntılı. Artık gitmek istiyor buradan. Bundan bahsediyor uçak kartıyla efendim bizlere. Evet, mevcut enerjisi bu şekilde geldi sevgili yengeçler. Şimdi sorumuzu soralım efendim. Aklınızdaki kişiye sorumuz neydi? Sizinle ilgili ne düşünüyor? Buna bakıyorduk, öyle değil mi sevgili yengeçler? Tam da şu anda an itibariyle efendim aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor bakalım. Odaklanın sevgili yengeçler. Tam da şu anda an itibariyle efendim. Bakalım tam da şu anda ne düşünüyor aklınızdaki kişi? Bismillah diyelim ve ilk kartımızı alalım efendim. Ölüm kartıyla geldi. Hmm. Yıldız kartımız var burada.
Kılıç Kralı, Asa dokuzlumuz var. Savaş arabamız ve bakar mısınız kupa beşlisiyle geldi efendim. Evet. Demek ki size e, şimdi bu kişinin aşkım dediği kişi sizsiniz zaten sevgili dostlar. Çünkü burada savaş arabası uçak kartıyla özleşiyor burada ve yıldız kartıyla da işte kalp etkileşimler uyuştu burada. Şimdi kişi ölüm kartıyla geldi. Çok pardon. Bu ne demek? Bir kere kişi diyor ki seninle yaşadığım bu ilişkiyi dönüştürmek istiyorum. Kendimi dönüştürmek istiyorum dediği enerjilerde sevgili dostlar. Kişi yaşadıklarının ve yaptıklarının farkında olduğunu söylüyor. Size düşünceleri bu yönde. Ben artık farkındayım. Sana yaşattıklarımın da farkındayım. Kendimin değişmesi gerektiğinin de farkındayım. Ve ben bunları yapıp sana o şekilde gelmek istiyorum diyor. Burayı düzeltmek istiyor sevgili dostlar yıldız kartıyla. Çünkü yıldız kartı telafi, iyileştirme isteğidir. E, kişinin gerçekten düşüncelerinde tamamıyla telafi etmek çok fazla, iyileştirmek, düzeltme enerjisi, düşüncesi çok fazla sizinle yaşadıklarından dolayı. Kişi bugüne kadar, ve bunu da hızlıca yapmak istiyor bu arada, bunu da belirteyim. Kişi bugüne kadar sizi dinlememiş olabilir. Burada böyle kılıç kralı edasıyla benim bildiğim doğru, benim yaptığım doğru e, deyip sizi dinlememiş ya da e, dediğim gibi hep kendi istekleri, arzusu doğrultusunda hareket etmiş burada. Bundan bahsediyor ama bunun için üzgün sevgili dostlar. Bunu yapmış, farkında ve üzgün. Size gelmek istiyor savaş arabasıyla. Evet, e, bu kişinin aşkı sizsiniz. Sizinle güzel romantik vakitler geçirmek istiyor, telafi etmek istiyor. Dönüşüp gelmek istiyor. Bakın burası çok önemli. Altını çizmek istiyorum. Dönüşüp gelmek isteyen birisi var burada. Bakın dönüşüm çok önemlidir. Belki de dönüştü artık kişi. Yani dönüşüm hep sancılı bir süreçtir sevgili dostlar. Zordur ama kişi dönüşmüş olabilir. Bundan da bahsediyor. Sana geleceğim, artık mesafeleri kapatacağım. Uçak kartı da bunu söylüyordu değil mi mevcut, mevcut enerjilerinde? Sana gelmek istiyorum diyor. Kişi size gelmek istiyor sevgili dostlar burada. Fakat pişmanlığı var kupa beşlisiyle. O kadar pişman ki kişi belki de sizi kaybetti. Belki de size yaşattıklarından dolayı, yaptıklarından dolayı çok büyük keşkeleri var.
Acabaları var. İnanın. Yani çok büyük pişmanlık var. Zaten bunu size belirtecek arkadaşlar kişi. Siz bu kişiden duyacaksınız, hiç merak etmeyin sevgili yengeçler. Evet, kişi bu şekilde geldi efendim. Pişmanım diyor ama artık dönüştüm diyor. Ee, size de bunları söyleyecek. Peki şu anda karşınızda olsa size ne söylemek isterdi? Ben yine de bir konuşturma kartlarımdan almak istiyorum, bakmak istiyorum. Kıskançlık. Seni öyle seviyorum, öyle kıskanıyorum ki bu kıskançlık öfkesi, e, öfkesinin ateşiyle her şeyi mahvedebiliyorum. Seni de kırıp üzüyorum, kendim de üzülüyorum, özür diliyorum diyor. Bakın farkında kişi. Kişi yaşattıklarının, yaptıklarının farkında sevgili yengeçler. Bu şekilde geldi. Evet efendim, açılımımız bu şekildeydi. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli sevgili yengeçler. Net cevaplar için bireysel danışmanlıklar önemli diyorum. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili yengeçler.